Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon hepiniz hoş geldiniz. For Honor'ın full sürümünün çıkmasıyla birlikte bir multiplayer maça girdim. Oh. Evet, hadi bakalım ilk multiplayer deneyimimiz. Vur şuna, vur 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 vur. Çok güzel. Kırdık gardını. İndir kafasına. Oo, kestik ilk roundda. Hiç beklemiyordum. Oo, 5 round var arkadaşlar. İlkini aldık. Birinci roundu kazandık. Hemen ilk girişim. İlk defa multiplayer'e giriyorum. Beta'yı da hiç oynamadım. Evet, bu arkadaş gitti. Evet, hiç beklemiyordum. Kestim arkadaşı. Umarım tesadüf değildir. Şimdi anlayacağız tesadüf mü değil mi. Viking seçtim arkadaşlar. Oo, kırdık gardını. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi düştü yere. <laughs> Şimdi gel bakalım. Hadi bir kez daha düşürelim. <laughs> Çok güzel ya. Ah. Duc etti beni. Kır lan şunun gardını. Kır şunun gardını. Oo! Ah, işte bu kadar. Ah, çok zevkliymiş ya. Oo! Oo, kırdık boynunu. Kırdık boynunu, ikinci roundu da aldık. Ya çok seviniyorum da büyük ihtimalle pek anlamayan biri denk geldi. Hadi bakalım üçüncü roundla başlayalım şimdi. Gel lan. Kime kafa kolu indiriyorsun lan sen? He? Gel lan, senin gardını ben bir al aşağı edeyim şimdi. Oo, vur kafasına kafasına. Hadi, az canı kaldı. Stamina'yı bitirdik. Stamina'yı bitirdik. Kaç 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 kaç. Kaç, çok az canı kaldı. Bizim de stamina gitti. Tamam. Hadi tek bir darbeyle indiririm. Bu kadar. Üçüncü roundu da aldık. Evet, 3-0 yaptık ve victory. İşte bu kadar. Çok iyi. Çok iyi. Bir maç daha yapalım bakalım ne olacak.
War is a persistent cross-platform conflict between knights, Vikings, and samurai.
Evet, şimdi de bölgeli olan bir yer arkadaşlar.
The faction you Legion of is unit war in the faction war, but doesn't stop you from playing any available hero.
Bölgeleri ele almamız lazım. Şimdi ben yine Viking seçeceğim. Bir dakika, şu ablamız bir susarsa iyi olur. Burada bakın Deathmatch var. Burada Domination. Burada duellolar var. Deathmatch'a mı girsek acaba? Hadi bir Deathmatch yapalım. Bakın şimdi Quick Match var. Select var. Şimdi Select diyelim.
Player vs player. Player herkese karşı. Tamam. Player'a karşı player olsun. Gerçek insanlarla oynayalım. Matchmaking yapıyor. Evet, takım halinde bir deathmatch olacak arkadaşlar. Bu duello'dan daha zevklidir diye düşünüyorum. Hadi bakalım bir girelim. Tabii eğer başka oyuncu bulabilirsek. Evet, oyuncu bulamadı bu modda. Şöyle quick match diyelim de. O bizi rastgele, evet, Domination'a attı. Belki burada daha hızlı oyuncu bulabilir. Evet arkadaşlar, Domination'da hemen oyuncu bulabildi. 4'e 4. Yine Viking seçeceğim ben. Hadi bakalım başlayalım. Evet, işte bizim takım. Diğeri Knight seçmiş. 4'e 4 arkadaşlar. Şimdi Domination dedi, ben de bilmiyorum. Herhalde bölgeleri domine etmeye çalışacağız. Bölge almaya çalışacağız herhalde diye düşünüyorum. 3 mod var. Deathmatch. Yani herkesin birbirini öldürmeye çalıştığı. Bu Domination. Büyük ihtimalle bölge alacağız. Tam bilmiyorum. Göreceğiz. Bir duello modu var. Yine takım halinde duello modu. Tabii, pardon, duello modu teke tek. Şöyle options. Evet, tamam. Diğer oyuncular bekleniyor. 10 saniye sonra da başlıyoruz. Bir kişi bot geldi bakın. Diğerinin biz biraz dezavantajlıyız. Diğerinin dördü de normal oyuncu. Bizde bir kişi bot. Evet, işte almamız gereken bölgelere bakın. A, B, C. Her iki noktada da başlıyoruz. Bölgelerle geçireceğiz. Şimdi bize bir bot gelmesi pek iyi olmadı ama göreceğiz artık. Aha, multiplayer modu bile bir sinematik başlıyor ha. Hoş olmuş. Hadi bakalım koşturun. Koşturun. Gelin arkamdan. Gelin arkamdan. Ben C'ye doğru koşuyorum. Hadi bakalım C'yi domine edelim. Şöyle quick chat özelliği de var bakın. Aha işte C. C'yi aldık. Diğerleri A'yı aldı. B şu an boş. Lan dikkat et. A'yı kaybettik. Evet, B'ye gidelim. Tamam, B'yi aldık. Bakın şurada düşman var. Aa, bunlar da bizim adamlar bot olarak bunlar ordu destek bot olarak gelmişler. Aha şurada bir düşman var. Şunun arkasına. <laughs> Ulan kaç kişiye bir anda girdik. <laughs> Oo, adam şey aldı. Bir dakika, skill aldı. O indirdik onu, ben kestim üstelik. Oo, bu kadar iyi olmayı hiç beklemiyordum. Aman dön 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 dön. Nerede lan düşman? Aha işte. Aa, 2'ye 1 kaldı. Gerzek.
Bu arada C'yi kaybettik. Biz burada çarpıştık, onlar C'ye gittiler. Hadi lan vur şunu. Güzel kestik, A'yı aldık. Evet, diğeri canlandı bu arada. Şimdi de B gitti. Hemen B'ye koşturalım. Nerede lan merdivenler? Heh. Tamam. B'de şu an çarpışma var. A bizim. A bizim oldu. Evet, hemen B'ye doğru gidelim. Bak B'de onların adamları var da biz şeylerini alırsak zaten normal oyuncuları öldürmeyi başarırsak. Oo, çok güzel. Çok güzel. Kafa kol kopardık, kafa kol. Kafa kol gitti. Şimdi şurada bir temizleyelim şunların adamlarını. Bunlar onların takviye birlikleri. Güzel. Güzel. Şunu keselim. Bu bakın gerçek oyuncu. Ulan 3 kişiyi kestim bu arada. Oo, heroic. İyi puan aldık ama takım olarak gerideyiz. Bu bakın biraz sonra canlanacak. Hemen C'ye doğru koşturuyoruz. Şimdi aha burada işte. Bir tanesi bak burada. Koş lan şunun arkasından. Ah, bana da gerçek oyuncu geldi. Ya göremedim şunu. Oo, gittim. Gittim gittim gittim. Hold to stay dead. Ne oldu? Tamam, yine şimdi respawn alalım. Buradan respawn olduk. Ben C'ye gideyim. Diğerleri burada biraz çarpışıyorlar da. C'yi alabilirim. Şu an C'de insan yok gibi. Bayağı bir zevkliymiş. Aa, bizim takım öne geçti. Bir de ben şimdi C'yi alırsam. İşte bu kadar. C de geliyor. Geldi. Hadi bakalım. Bakın bunlar burada düello yapıyorlar. Oo, 2'ye 1 girirsek buna bize karşı pek şansı yok gibi. Ne oldu be? Hay Ubisoft ya. Hay Ubisoft ya. Öf ya, nasıl böyle insanın işte tüm iştahı gidiyor şimdi. Tabi oyun daha çok yeni arkadaşlar. Biraz sorunları var. Rakip bulma sorunları da var. İşte bu sorun da var. Ama gördüğünüz çok hoşuma gitti. Çok zevkli bir mod. Yine oynayacağız bu modu arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.